Komiserim. Buyurun.
Buyurun.
Komiserim iyi günler. Sirek, mani.
Zirek geçmiş olsun.
Sağ ol yenge, sağ ol. Ya Dikmen, kurban olayım ya komiser abi bir anlat. Bir anlat başımıza neler gelmiş, neler gelmemiş bir anlat. Bak ben sabahtan beri anlatıyorum, Allah anlamıyor ya. Ya ben bu yaşımdan sonra gidip cezaevinde çürümek istemiyorum ya.
Ya bebe sen ne ağlıyorsun ya? Neye cezaevine gireceğiz ki? Allah Allah, ne yapmışız? Komiserim, e, sanırım bir yanlış anlaşılma oldu.
Sen kimsin?
He, ben, ben Dikmen. Kendimi takdim edeyim, Ankara'nın dikmeni derler. Ses sanatçısıyım.
Aa, anladım. Şu bahsettikleri Dikmen sensin demek. Ee, sahte paraların geri kalanını ne yaptın? Okutabildin mi bari?
Komiserim ayıp oluyor ama. <laughs> Vallahi bizim sahte parayla falan işimiz olmaz. Biz Ankaralıyız. Bize ters öyle şeyler.
Oğlum doğru konuşsana sen. Doğru konuş. Sana ters, ben Ankaralı değilim diye bana düz mü he? Ne biçim konuşuyorsun? Bak komiserim yemin ederim, yemin ederim Allah benim gözümü çıkarsın. Benim bu kalpazarcılarla hiçbir ilişkim yok. Ben tanımam öyle bir şey ya. Bak geçen sene benim büyük oğlan var ya, ellerinden öper. Ona bir lazer yazıcı almıştık. Ödevini yapsın diye. Bir de Akdeniz bölgesine ödev vermişler. Akdeniz bölgesindeki gölleri bulup onların resimleri bir dosyaya koymamız gerekiyor diye. Ama ben onları bile dosyaya koyamadım ya. <laughs> Ben nasıl koskocaman Amerika dolarını ben nasıl kopyasını yaparım komiserim ya?
Beyşehir.
He?
Yok buyurun komiserim.
Ee, Akdeniz bölgesi gölleri dedi ya, Beyşehir Gölü. Çok güzeldir. Bir kere piknik yapmıştık kıyısında.
Eee vallahi öyle derler ya. Benim de kulağıma geldi. Biz Ankara'da hep merak ederiz. Beyşehir Gölü'ne gitsek de bir piknik yapsak falan dedim, konuştuk böyle ara.
Devrem, Beyşehir Gölü, e, komiserim Beyşehir Gölü Akdeniz'de değil ki.
Nasıl değil ki? Akdeniz bölgesinde ya.
Yok yemin ederim komiserim, Beyşehir Gölü Konya'da, ben çok iyi biliyorum.
Sen yanlış biliyorsun. Beyşehir Gölü Akdeniz bölgesi.
Yok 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 komiserim yok, kesinlikle siz yanlış biliyorsunuz. Vallahi Konya'da ya.
Ya bebe sen ne inatlaşıyorsun la komiserle. Bir güzel adamı muhabbette bağladı, salıverecekti bizi.
Ama Devrem yanlış biliyor. Vallahi yemin ederim ben bunu ödevini yaptım ya. Beyşehir Gölü Akdeniz bölgesinde değil, İç Anadolu bölgesindedir. Hem de Konya'ya bağlı bir yer.
Ya neredeyse nerede la oğlum, sana ne? Allah Allah. Beyşehir'in muhtarı mısın sen ya? Yarışma mı yapıyoruz burada Zirek?
Sinan, Beyşehir Gölü Akdeniz bölgesinde değil mi?
Akdeniz? Evet evet komiserim, Akdeniz.
Sadık, sen ne diyorsun? Beyşehir Gölü Akdeniz bölgesinde değil mi?
Ee, evet, evet komiserim.
Bence de Akdeniz bölgesinde. Komiserim ben de cevap verebilir miyim?
Evet.
Beyşehir Gölü Akdeniz bölgesindedir komiserim.
Bak bu kadar adam yanlış mı biliyoruz?
Vallahi komiserim var ya, anlayınız yanlış biliyor. Ya ben çok iyi biliyorum komiserim. Vallahi Beyşehir Gölü Konya'da, Konya'da ya.
İnadına yemin ediyorum ha. Değişik misin oğlum sen? Sen ne inatlaşıyorsun komiserle? Adam bizi içeri atacak şimdi.
Ne?
Sen şimdi bana coğrafyan zayıf mı diyorsun?
Al kızdırdın adamı işte.
Aa, yok, yok, yok komiserim vallahi yok, yemin ederim yok, ben haddimi aştım, özür dilerim, özür dilerim. Yani benim biraz kafam karışık. Beyşehir evet evet Akdeniz bölgesinde.
Şöyle.
<laughs>